Baykar tarafından üretilen insansız hava aracı Kalkan DİHA kırkıncı uçuş testini tamamladı. O anları Baykar Yönetim Kurulu Başkanı Selçuk Bayraktar sosyal medya hesabından paylaştı. Türk savunma sanayi her geçen gün gücüne güç katıyor. Yerli ve milli imkanlarla birbirinden çeşitli projeler devreye alınıyor. Keşif ve istihbarat görevlerini yürütecek olan Kalkan DİHA test uçuşlarına devam ediyor. Uçuş ve test merkezinden havalanan Kalkan DİHA kırkıncı testini başarıyla tamamladı. Milli DİHA'nın uçuş testine dair görüntüleri Selçuk Bayraktar sosyal medya hesabından paylaştı. Bayraktar, Kalkan DİHA Nisan ayında dikey iniş kalkış uçuş testi kapsamında on dört bin beş yüz feet irtifaya çıkarak yetmiş saatlik başarılı uçuş süresini geride bırakmıştı. Milli DİHA, termal görüntüleme kabiliyetine sahip olan Baykar B G yüz altmış elektroskop, elektro-optik sistem sayesinde geceleri de yüksek çözünürlüklü görüntü alabiliyor. Bu sayede gece ve gündüz keşif, gözetleme ve hedef tespiti görevlerini başarıyla icra edebiliyor. Dikey kalkış ve iniş yapabilen Kalkan DİHA, Türkiye'nin en büyük savaş gemisi olan T C G Anadolu'nun pistinden de kalkabilecek.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.